Selam arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kargomu açacağım. Kaynak kitap ve okuma kitabı sipariş ettim. O zaman hemen kargomuzu açalım. Makas yardımıyla açacağım. Şöyle makasımı göstereyim. Şimdi şöyle açmaya başlıyorum arkadaşlar. Şöyle keselim. Bu şekilde kestik arkadaşlar. Şöyle kitaplarımız çıkıyor. Evet arkadaşlar, Kızıl Takip adlı böyle bir kitabımız çıkıyor. Umarım güzel bir kitaptır. Bir tane kitap deneme yolluyorlar. Herhalde bu şey arkadaşlar. Bir tane şu şekilde de şey aldım. Böyle konu anlatımlı ve test kitaplı olan bir tane test kitabı. Bir tane ise şöyle bir tane çıtır paragraf aldım arkadaşlar. Şöyle içerisini şöyle göstereyim. Böyle hem anlatıcı hem de paragrafları olan bir kitap. Bir tane de şöyle LGS denemesi yollamışlar. Gayet hoşuma gitti. Şu ikisi hediye arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu iki deneme hediye. Onun dışındakileri de ben aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Esen kalın. Mutlu kalın.